Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlim ve hikmet dersleri kapsamında Feridüddin Attar Hazretlerinin Tezkiretül Evliyasını okuyoruz. Bugün hayatını okuyacağımız ve hikmetli sözlerini anlamaya çalışacağımız zatlardan birisi Hazreti Şeyh Abdullah bin Münazil. Miladi onuncu asırda Horasan Nişabur diyarında doğmuş ve orada yaşamış, orada vefat etmiş bir zat. Vefat tarihi dokuz yüz kırk bir miladi yılı. Gençlik yıllarında dini ilimleri tahsil ettikten sonra özellikle hadis ilmiyle meşgul oluyor. Daha sonra tasavvufa yöneliyor. Özellikle tasavvufta melametilik anlayışının piri olan Hamdun-ı Kassar Hazretlerinin en meşhur müridi Abdullah bin Münazil. Hamdun-ı Kassar'dan sonra Horasan Nişabur bölgesinin en etkili sufisi, ilk dönem melameti şeyhlerinden. Melamet, kınayanın kınamasından çekinmeden Allah yolunda dosdoğru sırat-ı müstakim üzere yola devam etmek demek. Bir Kur'an tabiri, levm, melamet, kınayanın kınamasından çekinmeden hak yolda yola revan olmak. Başkaları ne der diye değil, Allah ne der diye hareket etmek. Peygamber Efendimiz ne demiş diye bakarak ona göre hareket etmek. Kur'an ve sünnet çizgisinde. İşte böyle bir anlayışa sahip bir zat Abdullah bin Münazil Hazretleri. Onun tasavvuf düşüncesinin en belirgin özelliği bu melami meşrep oluşu. Yani kınayanın kınamasına aldırmadan Allah yolunda devam etmek hayatına. Hamdun-ı Kassar Hazretlerinin başlattığı bu anlayış onun fikirleri, görüşleri ve tespitleriyle daha da gelişmiş ve berraklaşmış. Onun bu anlayışını ortaya koyan bir sözünde der ki Abdullah bin Münazil Hazretleri, kesp ve gayretle beraber Allah'a tevekkül kespsiz halvetten daha iyidir. Ne demek bu? Yani bir insan Allah'a kulluk yolunda elinden geleni kendi kişisel çaba ve çalışmasıyla yapacak. Gayret gösterecek. Allah'a kulluk yolunda bütün zorluklara karşı, gaflete karşı, nefsinin caydırma çabalarına karşı duracak ve gayret edecek Allah'a ibadet noktasında. Sonra da Allah'a tevekkül edecek, kendisini onun rızasında bir hayat sürdürmesi için. Bu hiçbir gayret ve çaba harcamadan kendi başına ibadet etmekten daha hayırlıdır diyor yani. İnsanlardan uzaklaşarak bir köşede inzivaya çekilerek ibadet ve taatle uğraşmaktan daha kıymetlidir diyor. Feridüddin Attar Hazretleri Tezkiretül Evliyası'nda onunla ilgili bölümde şöyle tanıtıyor Abdullah bin Münazil Hazretlerini. Hazreti Şeyh Abdullah bin Münazil Kaddesallahu sirrahul aziz Hamdunu Kassar Hazretlerinin müridi idi. Onun bir sözünü naklederek başlıyor bu bölüme. Hazreti Şeyh Abdullah bin Münazil der ki, bir kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini terk ederse bil ki ol kişi farizayı da terk eder. Yani Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesini terk eden, hadisi şeriflerini dikkate almayan, onun gibi yedi gün yirmi dört saat bir hayat sürmeyen kişi zamanla bu sünneti terk etmesinden dolayı farzları da terk eder diyor. Allah muhafaza. Sünneti terk eden müptedi'dir diyor. Müptedi' ne demek müptedi'? Bid'at çıkaran. Yani dinde olmayan bir şey ortaya koyan. Sünneti terk etmek bid'attır. En büyük bid'attır. Çünkü biz bu dini, bu Müslümanlığı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinden ve hadisi şeriflerinden öğreniyoruz. İnen Kur'an ayetlerini o hayatına nasıl uygulamış? Kur'an'ın yaşayan hali, Peygamber Efendimizin hayatı. Dolayısıyla Peygamberimizin sünnetlerini terk eden bid'atçıdır diyor. Dinde olmayan bir husus icat etmiş demektir. Bu bid'atçı kişi ise diyor tamu iti olur. Ne demek? Cehennem köpeği olur diyor. Allah muhafaza. Peygamberin yolundan sapan, hadis-i şerifleri dikkate almayan, sünnet-i seniyeye itibar etmeyen zamanla Allah'ın buyruğundan, ayetlerden de farzlardan da uzaklaşır ve en sonunda cehennem köpeği olur diyor. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun Kur'an ve sünnet yolundan çıkmaktan. Birinci uyarı tam titretici ve kendimize getirici bir uyarı oldu Abdullah bin Münazil Hazretlerinden. Bir başka sözü şöyle: vakitlerin en hayırlısı odur ki nefs senin üzerine galip olmaya. Yani geçirdiğin zaman dilimlerini şöyle bir göz önünde bulundur diyor. Neyle meşgulsün? Vaktin neyle tüketiyorsun? Nefsinin heva ve hevesi üzerinde misin? Öyleyse o senin için pek hayır getirmez diyor. Nefsinin etkisinde olmayarak geçirdiğin zaman dilimi senin için hayırlıdır diyor. Vakitlerin en şerlisi de odur ki nefsine mağlup olasın. Nefsinin heva ve hevesinin, şehevatının dürtüleriyle hareket ediyorsun devamlı. İşte o tükettiğin vakitler hepsinin aleyhinedir diyor. Allah muhafaza. Yani geçirdiğimiz ömrü Allah yolunda mı geçiriyoruz, peygamber yolunda mı geçiriyoruz, yoksa nefsimizin heva ve hevesi doğrultusunda mı geçiriyoruz? Buna dikkat et diyor. Bir başka sözü şöyle: ben şol kişiye şaşarım ki hayadan söz söyleye, kendisi Allah'tan utanmaya. Yani başkalarına edepten ve hayadan dem vuruyor bir adam ama kendisi başta Allah'tan utanmıyor.
Diğer kullardan da utanmıyor. Yani hayayı, edebi, adabı kendisi uygulamadan başkalarına telkin ediyor. Başkalarına anlatıyor. Bu adamın haline şaşarım diyor. Önce kendini uygulasana. Zaten seni gören, aa bu ne güzel bir huymuş diyerek seni örnek alır diyor. Sözden çok amel, fiiliyat yapmak önemli. Bir başka sözü şöyle Abdullah bin Münâzil Hazretlerinin. Kişinin kendisine tapmasındansa puta tapması daha iyidir diyor. Allah muhafaza. İkisi de kötü ama nefse tapmak puta tapmaktan daha beterdir diyor. Daha aşağılık bir şeydir diyor. Ne demek kişinin kendisine tapması? Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi hevasını tanrı edinmesi. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de uyarıyor zaten bizi. Kişinin kendisine tapması bu demek. Nefsinin hevasına taparcasına onun peşinden gitmek. Allah'ı unutmak, peygamberi unutmak, Kur'an ve sünnet çizgisinden çıkmak ve kendi nefsinin heva ve hevesleri peşinde bir ömür sürmektense puta tapması daha iyidir diyor. Allah muhafaza. Her iki halden de Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Bunu da şu ayeti kerimeye dayandırıyor bu sözünü. Nitekim Hak Teala Hazretleri Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sözünü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. İbrahim suresinin otuz beşinci ayetinde diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahimu Rabbi ic'al hâzel belede âmina vecnübni ve beniyye en ta'budel asnâme. Ey Rabbim, beni, benim oğlumu ve kızımı, evladımı puta tapmaktan uzak tut diyerek Cenab-ı Hakk'a İbrahim Aleyhisselam'ın bir ilticasını, yalvarışını ve yakarışını kaydediyor, söylüyor ve puta tapıcılıktan daha beter olan kişinin nefsinin heva ve hevesine tapmasıdır diye uyarıyor bizleri. Bir gün soruyorlar Abdullah bin Münâzil Hazretlerine, fakr nedir? Fakr, muhtaç olmak, fakirlik diyoruz ya, ihtiyaç içinde bulunmak nedir? Şöyle cevap vermiş. Dünya ve ahiretten kesilip Allahu Teala'yı istemektir. Biz ne biliyoruz? Dünya malının elimizde bulunmaması. Evet ama asıl fakirlik diyor kişinin dünya ve ahiret kaygısından uzaklaşıp yalnızca Allah'a muhtaç olduğunu bilmesidir. İhtiyaç sahibi, fakir sadece Allah'a muhtaç olduğunu bilmektir diyor. Hani Fatiha'da her gün en az kırk defa okuyoruz ya, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diye, ancak sana kulluk ederiz. Çünkü sadece sana muhtacız ve ancak senden yardım dileriz. Çünkü sadece sana fakir ve ihtiyaç duygusu besliyoruz diye her gün söylüyoruz ya, işte gerçek fakir, hakiki ihtiyaç sahibi olmak yalnızca Allah'a muhtaç olduğunu bilmektir diyor.
Bu da zaten dervişliğin, tasavvufun diğer adı. Bir başka sözü şöyle Abdullah bin Münazil Hazretlerinin. Her kim geçmiş vakitlerini faydasız yere geçirmiş ola, hazır olan vakit nakdini elden koymaya, yani önceki zamanını, ömrünü faydasız boş işlerle geçirmiş ise bir kimse en azından içinde bulunduğu anda aklını başına devşirmeli ki içinde bulunduğu anı zayi etmesin, kaybetmesin, boşa geçirmesin. Kul kendine hizmet hizmetkar isterse ipi elden verir, kulluk hududundan çıkar diyor. Yani kendine böyle herkes hizmet etsin, başkalarının sırtından geçineyim diye düşünürse kişi diyor, kulluk sınırından çıkabilir diyor, Allah muhafaza. Çünkü Allah'ın dışındaki kimselerden hizmet bekliyor ya da yardım bekliyor demek bu. Az önceki fakir, fakirlik duygusuyla bağlantılı bir söz. Bir başka sözü şöyle, Abdullah bin Münazil Hazretlerinin Hak Teala birkaç gönül hasletini Kur'an içinde yad etti, hatırlattı, bildirdi bize diyor. Al-i İmran suresinin on yedinci ayetini kaydetmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Es-sabirine ve's-sadikine vel-kanitine vel-münfikine vel-müstağfirine bil-eshar. Gönül hastalıklarından kurtulmanın yolları. Al-i İmran suresinin on yedinci ayetinde kaydetmiştir Cenab-ı Hak diyor. Sabredenler, imanlarında, söz ve niyetlerinde ve işlerinde doğruluk gösterenler, sabır, doğruluk. iki. Allah'a itaat ederek boyun eğenler. üç. İnfak edenler, yani Allah'ın rızası için mallarını harcayanlar. dört. Ve seher vakitlerinde dua edip af ve mağfiret dileyenler. beş. Bu beş huy diyor insanın gönül hastalıklarının, iç sıkıntılarının ilacıdır diyor. Sabretmek, doğruca yaşamak, yalnızca Allah'a boyun eğip ona kulluk etmek, onun verdiği malı, mülkü yine onun yolunda harcamak, seher vakitlerinde dua ve niyazda bulunmak, zikir çekmek. Nitekim malum oldu ki istiğfardan daha yüksek makam yok imiş. Çünkü Allah'a iltica ediyorsun, Allah'a sığınıyorsun, en yüce varlığa dua ve niyazda bulunuyorsun, ondan yüksek bir makam yoktur istiğfardan diyor. Ta ki kul kendi taksirliğini, yani kusurlu oluşunu, eksik ve noksan oluşunu göre ve cümle sözleri ve halleri için Cenab-ı Hak'tan istiğfar dileye, af ve bağışlanma dileye, söylediği yalan yanlış sözlerden, başkalarının kalplerini kırıcı, fitne, Fesada uğratıcı sözlerden, boş sözlerden ve yanlış davranışlardan dolayı Allah'a istiğfar makamından daha yüce bir makam yoktur diyor. Abdullah bin Münâzil Hazretleri'nin vefatı ilginç bir şekilde vuku bulmuş. Allah dostlarından birisiyle bir veli kulla sohbet ederken demiş ki ona diğer Allah dostu, senin imanın dürüst ve akibetin hayırdır, buna şehadet ederim demiş. Yani ne kadar dürüst ve imanı sağlam bir kulsun, biz senden hep iyilik, hayır gördük. Senin iyiliğine, hayrına, imanının doğruluğuna, dürüstlüğüne ve akıbetinin hayır olacağına şehadet ederiz deyince, imdi bundan bana bir dirlik gerekmez dedi Abdullah bin Münâzil Hazretleri. Madem böyle bir şehadette bulundun, bundan sonra hataya düşme ihtimalim var dedi ve derhal düştü, can verdi. Son nefesindeki son hali bu şekilde imiş. Yani diğer Allah dostlarının hüsnü şehadetleriyle son nefesini Cenab-ı Hakk'a teslim etmiş. Türbesi Nişabur'da, memleketinde, Enbar şehitliğinde imiş. Cenab-ı Hak cümlemizi onun şefaatlerine nail eylesin. Ve bu Evliyaullah'ın yolunu takip ettiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de şefaatlerine cümlemizi nail eylesin.